Ee, tabii darbe anayasası, darbeyi yapan zihniyet anayasayı kendisi yazdırıyor. Yazarken de e, sistemi seçimle gelenleri sürekli kontrolde tutacak, kendi dediklerinin dışına çıktığında alaşağı edecek bir sistem kuruyorlar. O yüzden e, darbe anayasaları darbeden sonra da o darbenin fikirlerini yürütecek bir sistemin yürürlükte olmasını sağlayan anayasalar. Bunların mutlaka değişmesi lazım. Zaten yürümedi. Birçok maddeler değişti. Ee, geçenlerde binlerce diyorlar ama binlerce değilse de televizyon birinde vatandaşın biri diyor. Ama onlarca, yüzlerce değişiklik yapıldı. Ee, bunun anlamına yürümüyor. Şimdi bu değişikliklerden dolayı bir garip duruma geldi. Ama yine ana iskeleyi seksen iki Anayasası diyoruz. Kenan Evren'in başkanlığındaki junta yaptı. Ha o zaman bir ekibe oluşturdular, yaptırdılar ama e, sonra junta neyi yazdıysa o anayasa oldu. O anayasa komisyonunun hazırladığı, hukukçuların hazırladığı şekliyle geçmedi. Bu yüzden o juntanın anayasası, o ana omurga duruyor. E, bunun tümden yeniden yazılması, yapılması şart tabii. Şart. Çünkü senin e, darbeyle ülkeyi yönetmek istemiyorsan, demokrasi istiyorsan bunu herkesin kabul etmesi lazım, istemesi lazım. Ama birçok demokrasi yanlıları bakıyoruz ki darbe yanlısı çıkıyor genelde. Öyle bir sıkıntımız var. Bu yüzden e, yani tüm hukukçular, yani e, aklı başında hukukçular bunun tekrar yeniden yapılması lazım olduğunu kabul ediyor. Ama e, nasıl olmalı? Yani bana göre tabii her hukukçunun görüşü değişiktir de anayasa kısa olması lazım. Kısa olması lazım. Uzun anayasaya gerek yok. Sonra milletin yani darbeciler anayasa yapınca bu milletin kafası çalışmaz. Bu millet yanlış yapar. Sürekli benim tüfeğimin dipçiği kafasının üzerinde olacak ki yanlış yapmasın veya süngünün ucuyla dürteceğim ki yanlış yapmasın mantığıyla hazırlanıyor. Onun için de bu çizdikleri çizginin dışına yöneticiler çıkmasın diye de lüzumsuz ve demokrasinin önünü kesecek maddeler koyuyorlar. Onların tümüyle gitmesi lazım. Kısa bir anayasa olmasın. Öz, devletin ana sistemini tarif eden anayasa olması lazım. Bir de şunu söylüyorum yani şimdi e, gündemde işte anayasaya başörtüsü özgürlüğünü koyalım.
Yani şu anki açmazlar işte ihtilalcilerin getirdiği o sistemler tıkadığı için ondan kurtulmak için bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama asıl olan nedir? Hukukta asıl olan anayasaya, yasaya konarak özgürlük sağlanmaz. Nasıl? Özgürlükler anadan doğma bütün insanların, herkesin hakkı vardır. Bu özgürlüklere dokunamazsın. Anayasaya başörtüsünü serbest koyacağım diye hüküm koy. Yarın başka bir yasak çıkaracak. Yani hukukta asıl olan her şey öz, özgürdür. Yasaklar yasayla belirlenir. Anayasayla belirlenir. Yani ne olacak? Ama ya işte okula sokmuyor mesela. Başörtüleri okulda dağıttılar, bürokraside dağıttılar, darmadağın ettiler. Böyle bir şey yok. Ne anayasada var, ne şeyde var, kullanıyor. Yani bizim yine işte darbe anayasasıyla oluşturulan sistemdeki sıkıntı ne? Layüseller var, layüsel. Sorgusuz sualsiz anayasa mahkemesi görevi. Kendi kendilerini yargılıyorlar. O yüzden kafasına göre veya bir yerlerden aldığı talimata göre karar veriyor. Yargıtay, Danıştay öyle. E, kuvvet komutanları öyle. Onların bu sefer yaptığına bir şey yapamıyorsun. Bu nedenle öyle bir anayasa yapılmalı ki layüsel kimse olmaması lazım. Yani suç işleyen nerede olursa olsun, mesela Cumhurbaşkanı ile ilgili var. Şeye gidiyor. E, Yüce Divan'a gidiyor. Yüce Divan'a. Buna benzer, yani Yüce Divan üyeleri nerede yargılanacak? Kendi kendini yargılayacak. O da işlemiyor maalesef. Yani bu kendisini layüsel kabul edip bana kimse soru soramaz, ben her şeyi biliyorum diyen kimselerin suç işlediği zaman, mesela bana göre, yani hukukçuların tümüne göre bir çocuğu başörtünün başında örtü var diye okuldan atmak mevzuatta yoksa bu suçtur. Bunun cezasını çekmesi lazım. Ama bunu söyleyen Anayasa Mahkemesi üyesi ise de cezasını çekmesi lazım. Yargıtay üyesi, Danıştay üyesi cezasını çekmesi lazım. Çekmeyince veya kuvvet komutanı ise, ya kuvvet komutanısın kardeşim, sen askersin. Sen askerliğin dışında bu işlere nasıl bakıyorsun diyecek bir sistem kurmamız lazım. Bunları kurmadığımız zaman problemler, yeni yeni problemler çıkar.